Farklı mı ele alınıyor? O bir farklılık var mı? Kur'an'ın ele alışıyla İncil'de veya Tevrat'ta ele alınış arasında.
E, İncil ve Tevrat'tan e, ziyade Hristiyanlıktaki özellikle iki inanç açısından çok sorunlu. Çünkü daha çok bu tabi biliyorsunuz dünyada e, Yahudiler yirmi milyonun altında, on beş milyon civarı Yahudi var. Hristiyanlar tabi iki milyarın üstünde. Evrimin ilk geldiği, geçer, e, yeşerdiği yer o teorinin Hristiyan bir toplum. Daha çok Hristiyanlığın iç tartışmaları burada daha belirleyici olmuş. İslam'ın da karşı çıktığı ve Yahudiliğin de karşı çıktığı Hristiyanlıktaki iki husus var ki evrim teorisine başlangıçtaki bazı Hristiyan din adamların, ki bazının da altını çiziyorum. Çünkü teoriyi duyar duymaz baştan birçok din adamı teoriye de sempati duymuştur. Bazı din adamlarının karşı çıkması o iki tane husus çok önemli olmuş. Bunlardan bir tanesi Hristiyanlıktaki miras günah öğretisi. Buradaki öğretiye göre Hazreti Adem'in işlediği günah ondan sonra diğerlerine miras kalmıştır. Bu Yahudiler de buna karşı çıkıyor, Hristiyanları eleştiriyor.
Evet.
Şimdi bir kısım Hristiyanlar ki eski ayetten bu çıkmıyor. Fakat Adem'in günahıyla dünyaya ölüm geldi diyorlar. Dikkat edin. Bütün canlılara ölüm geldi diyorlar. Oysa biz fosillerden, diğerlerinden biliyoruz ki böyle bir şey yok. Yani buna ama eski ayetten de çıkmıyor çok açık bir şekilde.
İnsanların öldü var yani.
Bu kısmı çıkmıyor. Bunu eski ayette de söyletmeye çalışıyorlar. Fakat sonuçta çıkıp çıkmamasından ziyade önemli olan vaka olarak Hristiyanlıktaki kurumsal olarak böyle bir inanç yerleşmiş ve bu inançta bir yerde Hazreti Adem'den önce de başka türler olup onların da ölmesi ciddi sorun oluşturmuş. İslamiyet'te dikkat edin böyle bir ve Yahudilikte, hatta İslam'da ve Yahudilikte böyle bir inanç olmadığı için miras günah öğretisi ve e, ölüm de İslamiyet'te ölümle e, dünyaya Hazreti Adem'le geldi şeklinde bir inanç yok. Hatta halife ifadesinin bir anlamı dediğiniz gibi sonradan gelen olduğunu da düşünürsek önceden diğer canların olduğunu da oradan verebiliriz. Bu açıdan mesela İslamiyet'te olmayan bir sorun Hristiyanlıkta olmuş bir. İkinci bir sorun şu olmuş. Hazreti İsa'nın Hristiyanlıktaki Uniteryan kiliseler var. John Locke gibi çok ünlü bir felsefeci, Newton gibi çok ünlü bir bilim adamı. Üçlemeyi reddeden Hristiyanlar, Uniteryan kiliseye yakın düşünen e, Hristiyanlar. Fakat şurası da şey ki gerek Protestan ana mezhepler, gerek Ortodoksluk, gerek Katoliklik ki bunlar üç doğru, üç ana büyük mezheptir diyebiliriz. Bunların hepsinde Hazreti İsa'nın tanrısal bir doğası olduğu öğretisi var.
Evet.
Burada tabii şöyle bir sorun karşısına çıkmış bazı Hristiyanların. Şimdi maymunu veyahut da başka hayvanları, maymunumsu canları insanla akraba yaparsanız hani çok sorun görmeyebiliriz demişler ama ya bu Tanrı'nın nasıl akrabası olur?
gibi bir şeyle Hazreti İsa ile diğer hayvanların bir akrabalık ilişkisi olabileceğine karşı çıkmışlar. Ama tabii diğer birçok Hristiyan da hemen şunu demiş, kardeşim onların ki tabii bu bana göre çok sorunlu mantık açısından ama öğretimizde bizim Hazreti İsa hem yüzde yüz insan hem yüzde yüz Tanrı, bu kısmı onun insani doğasıyla alakalıdır diye buna <clears throat> inanan Hristiyanlar da bunu bu şekilde tevil etmişler. Fakat hem her şeye rağmen bizim şunun altını çizmemiz lazım. Hristiyanlıktaki bu iki husus İslamiyet'in içinde yok. Bir de ben şunun altını çizmemiz lazım burada. <clears throat> Tanrısal doğayla ilişkili olması sorun mu değil mi derken bir kısım insanlar insanla diğer canlıların akrabalık ilişkisi olması sorun mudur değil midir? Ahlaki açıdan sorun mudur? Bir ontolojik sorun mudur demiş. Ben hemen şu cevabı veriyorum. Ya buraya geldik. Bugün sabah kahvaltısında işte e, falanca peynir yedik veyahut işte öğlen yemeğinde koyun eti yedim. Ondan sonra salatalık domates yedim. Şu anda biyolojik olarak olan nedir? Şu anda ben bu programı yaparken benim yediğim o koyun eti biyolojik olarak şu anda biz programı yaparken vücudumda değişime uğruyor. Domates ve salatalık değişime uğruyor. Su içiyorum, değişime uğruyor. Yani literal olarak bakarsanız bir şeyin değişimi olmasına rahatsız oluyorsanız biz o anda şu andaki hepimizin kabul ettiği biyoloji teorilerine göre biz şu anda koyunun ve domatesin, salatalığın, peynirin değişmesi uğramasıyız. Şu anda.
Evet.
E şu anda biz koyunun değişime uğraması olmamızdan sorun görmeyenler, tarihsel geçmiş bir süreçte ataları falanca hayvanlarsa niye bundan bir rahatsızlık duymaları gereksin? Bir de ben şunu söylüyorum yani e, maymun şey mi yani veyahut da e, çamur maymundan daha mı yakışıklı?
Bir soruyla ben bunu açayım isterseniz.
Daha mı? Evet.
Çok önemli bir noktaya geldi bence.
Bir de bir şeyi söyleyeyim unutmadan tam İslam zaten bir ortak ata mantığı çizmiş şu açıdan.
Evet.
Bütün canlıların sudan ve topraktan yaratıldığını görünce Kur'an'da e geri kalan canlılar ondan yaratılınca bizim diğer canlılarla zaten bir ham madde ortaklığımız var.
Evet.
Ha fazladan bir de birbirinden tür olmayla diğer canlılar oluşmuşsa bunun İslami mantık açısından ister bu yanlış o değil doğru değil.
Evet.
Fakat İslam'ın anlatımları açısından bir sorun teşkil etmeyeceği bana göre çok açık. Bir şey daha söyleyeyim unutmadan çünkü şu anda bizim biyolojik olarak vücudumuz bir bakteriler gezegeniyiz. Hmm. Bu dünyadaki var olan insan sayısından çok her birimizin vücudunda bakteri sayısı var. Yüz milyarlarca bakteri var vücudumuzda. E, sorun görüyor musun şu anda? Ben dediğim şey bizatihi bir sürü tek hücreli bakteriden oluşuyor aynı zamanda. Vücudumuzun onlar gezegenimizin bir parçası. Bunda sorun görmeyen, o yediğimiz yiyeceklerin de değişime uğramasını sorun görmeyince e, başka hayvanlarla akrabalık ilişkisi bence hiç sorun değildir. Unutmadan e, neyse sen onu söyle de öbürünü sonra ben ekleyeyim. Senin bölünmüş olmayayım çok.
Tabii şimdi.
Yani.